Bursa geneline yayarsanız herhalde müthiş bir tablo oluşacak.
İnşallah.
Hepinizin Bahar Bayramı'nı da tekrar kutluyorum. Vallahi harika bir tablo. Bir günde iki etkinlik. Bu arada <laughs> tabii tanıdık simaları gördükçe kaçalım bu tarafa doğru. Bahar Bayramınız kutlu olsun. Anneler Gününüz kutlu olsun bu arada. Yalova'daki bizim hemşerilerimiz de selam söyledi. Orada bir etkinliğimiz vardı. İnşallah seneye daha da kalabalık olacak herhalde. Bu ilkinde bu kadar kalabalıksa. Afiyet olsun. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız? Selamünaleyküm. Afiyet olsun.
Allah! Allah'ım sana şükürler olsun, bizleri şu dünya sofrasında doyurdun, ahirette de cennet nimetleriyle doyur ya Rabbi. Soframıza bol bereket ver, vücudumuza sıhhat ve afiyet, gönüllerimize huzur, hanelerimize mutluluklar, yuvamıza mutluluklar ver ya Rabbi.
Ağzınıza sağlık. Allah razı olsun.
Allah Sarıya sağ olalım.
Herkesin cümlesine kesesine bereket.
Trakya Spor Kulübü Osmangazi Şube Başkanı Orhan Kayalı. Batı Trakya'daki geleneklerimizi Bursa'da da yaşatmaya çalışıyoruz. Bu süreci geleneksel hale getirmeye çalışacağız inşallah. Önümüzdeki yıllarda daha büyük katılımlarla. Şu an burada Batı Trakya'dan göç etmiş, hala orada gidip gelen vatandaşlarımız var.
Derneğimizin, genel merkezimizin 70. yılını kutlayacağız. Ben de dernekte 25 senelik yöneticilik tecrübem oldu. 25 sene evvelinden. Bu 70. senemizde ben hayırlı olmasını hemşehrilerime temenni ediyorum. Genel merkezimizin de bütünleştirici, birleştirici, tüm Batı Trakyalıları kapsayıcı olmasını temenni ediyorum. Zaten öyle olduğunu da görüyorum. İnşallah bu şekilde birlik, beraberlik içinde devam edeceğiz yarın.
Batı Trakya Spor Kulübü Osmangazi Şubesi'nin bu yıl birincisini düzenlediği Hıdırellez Şenlikleri yaklaşık 450-500 civarında üyenin katılımıyla gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Buradaki ana amacımız Batı Trakya'nın belli bir bölgesinden Osmangazi Şubesi'nde bulunan üyelerini bir araya getirmek. Eski Batı Trakya'da bugüne kadar yaşattıkları köy hayırları ve gelenek göreneklerini tekrar yad etmek ve herkesi Bahar Şenliği'nde ve özellikle 8 Mayıs Anneler Günü'nde böyle bir etkinlikle kucaklamak için bugün bu organizasyonu gerçekleştirmiş bulunduk. Ayrıca bunun dışında Batı Trakya Türkleri Dayanışma Derneği ve Batı Trakya Cemiyesi'nin bu yıl 70. yılı, kuruluşunun 70. yılı Batı Trakya Türkleri Dayanışma Derneklerinin. Batı Trakya Türkleri Dayanışma Dernekleri 70 yıldır Bir üst kurum olarak bütün hem anavatana göç etmiş Batı Trakyalıların sorunlarıyla ilgili hem de Batı Trakya'nın sayacağının bir kısmını oluşturarak Batı Trakya'daki Batı Trakya Türk Azınlık Danışma Kurulu'yla ve Avrupa Federasyonu'yla birlikte Batı Trakyalıların hem oradaki hem buradaki sorunlarıyla sonuna kadar mücadele etmekte. Ve bu dönemde Batı Trakya Türkleri Dayanışma Derneği Genel Merkezi'nin aldığı kararla genelde tabana daha fazla teneffüs etmek, tabanı daha aktif hale getirmek için özellikle şubeleri ön plana çıkarmanın çabası içinde bulunmasından dolayı biz de Batı Trakya Spor Kulübü Osmangazi Şubesi olarak, Batı Trakya Camiası'nın bir kuruluşu olarak bugün bu etkinliği burada gerçekleştirmiş bulunmaktayız ve Batı Trakya Camiası'na hayırlı olmasını temenni ediyoruz. Tabii ki bu etkinlik bu sene birincisi sadece üyeler bazında gerçekleştirildi. Önümüzdeki yıl bu etkinlik çok daha geniş katılımlarla bütün Batı Trakya camiasına açılarak yine Batı Trakya Spor Kulübü Osmangazi Şubesi etkinliği olarak geleneksel hale getirmeyi düşünüyor ve devam etmesini temenni ediyoruz.